Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Roblox'ta böyle e, suratlar nasıl yapabileceğinizi göstereceğim, öğreteceğim. Mesela, mesela bakın şu anda ağzımı kamera açıp kapandı. Neyse. Mesela şu anda ağzımı oynattığımda e, konuşabiliyorum yani bildiğiniz. Bakın ağzımı oynatabiliyorum. Hatta kafamı şöyle çevirebiliyorum. Sanki bu birazcık ters ama neyse. Evet. Haber yakışıklı. Yani intro ile avatarı bende lan. Neyse arkadaşlar, ben yeni öğrendim. Sizlere hemen öğreteyim. Arkadaşlar bu arada bu bazı oyunlarda olmuyor. Hemen şöyle hesabınıza girip avatar kısmına giriyorsunuz. Sonra buradan e, istediğinizi seçin işte, buradan isterseniz bunları falan seçin. Ee, öncelikle arkadaşlar şöyle bir suratınızın olması gerekiyor. Böyle de olur. Fark etmez. Ondan sonra ben şöyle yapayım şunu. Ee, arkadaşlar e, sonra oyuna geri dönüyoruz. Buraya geliyoruz. Ve e, şimdi ayarlara geçmemiz gerekecek. Ee, onun için de birazcık uğraşacaksınız ama bulmanız gerekecek. Bu arada e, hesabınızın yaşının e, on ikinin üstünde olması lazım. Ana öldük. Ama neyse, hadi devam edelim. Yok, bu kadar da olmuyormuş. İyi, bu kadar da gelişmemiş. Hemen şöyle gidiyoruz. Buradan settings. Sonra buradan privacy. Doğru hatırlıyorum değil mi? Evet. Kamera input. Aşağı, aşağı ineceksiniz burada. Yeşil yapacaksınız. Bakın mesela şöyle kapatayım. Sonra bunu buradan e, sizde bu gri, gri olacak. Evet. Bunu açtıktan sonra e, e, tekrar home'a dönebilirsiniz. E, bazı oyunlarda çalışmayabilir. En iyi çalışan bu arada Murder Mystery gibi oyunlar. Haberiniz olsun yani bu gibi oyunlarda çalışmaz. Ben bu gibi oyun, böyle bir oyunda yani bir tane öğretici şey yapacağım. Size önceden de bir kopyamızı atalım. Ee, evet. Şimdi oyuna ilk girdiğinizde çalışmayacaktır. Bu yüzden settings, yani bunlarla oynamayın. Bunlarla oynamayın abi. İşiniz yok bunlarla. Anladınız mı? Evet. Şimdi ee, Bende milyar tane şey var. Sistem default dediğimiz zaman arkadaşlar sizin kameranızı kullanmıyor bu. Sonra hmm, böyle kameralarınız varsa H D Insert Facing diye bir şey olacak. Onlar çalışıyor. Ee, sonra buradan gelip P-loop deyip çıkabilirsiniz. Evet. Sonuç olarak böyle bir surata sahip oluyorsunuz. Yok, dil çıkartamıyormuşuz. A, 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 I, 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 A, A, I, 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 A, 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 I, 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 A.
Kanka kameranı açsana, ne kadar komik gözüküyorsun, çok merak ediyorum.
Evet, şu anda videodaydım ve arkadaşım tarafından baskı yedim. Hayır.
Evet, bu arada videoda kameran gözükecek.
Kanka kameram açıldığında sen bana haber ver. Ben e, videomu devam ettireyim. Evet.
Ben de gelebilir miyim videoya?
Gelebilirsin kardeşim. Ee, arkadaşlar ben de burada nasıl hareketli surat yapabileceğinizi öğretiydim.
Sen bir şey öğretme.
Niye? Ben senin gibi şerefsiz birisi değil.
Ben şey... Kanka kameranı yedin mi?
Evet.
E, iki taraftan kullandığın için açılmıyor. Bak şimdi oradan kamerayı kapa, buradaki açılacak.
Oh my god. E
Allah Allah.
O B S'te kullandığım zaman gene olmuyor. Evet. Neyse. Hemen. Ananı Bu is best.
Yağız But Ali'nin videosunun ortasında kusan. <laughs>
Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Sizlere bugün nasıl...
Hayır gelme gelme. Gelme, beni görmediler daha. Gelme, beni gördükten sonra gelsin videonun sonu. Beni de görsünler.
Neredesin? Gösterelim seni de bitirelim. Aa, adam kalp krizi geçirmiş burada. Bu mu?
Ben spawn'dayım. Sen neredesin ki?
Ben eldeyim. Adamın bir tanesi burada kalp krizi geçirmiş.
Bence kalp krizi geçirmemiş. Böbreği patlamış.
Aa, aa, aa. Birazdan bana da bir tane şiş sokacak. Bıçak sokacak.
Lucifer.
Lucifer Michael Elson benim dostlarım.
Bangkok.
Evet.
<laughs> Arkanda Lucifer Michaelson var Ali. <laughs>
Aa, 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 götüm, götüm, götüm başıma ayrı oynuyor şu anda. Evet. Aa, Şerif ölmüş.
Lucifer Michaelson dostum.
Aa. Lucifer Michaelson. Selam dostum, nasılsın?
Hani sen. Evet arkadaşlar, kardeşim tarafından baskı yedim. Oh yeah. Evet arkadaşlar. <laughs>
Abi neden bakıyorsun bana? Abi bakma bana.
Bir dakika, gözlüğümü alacağım arkadaşlar. Benim hala kameram açılmamış neyse.
Diş doktoruna diş doktoruna yüzümü gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, gözlüğümü aldım. Evet, gözlüğümü aldım haliyle. Nerede beni görün bakalım. Şaka yapıyorum tabii ki de, göremezsiniz. Evet, iki troll kal.
<laughs> Psikolojim bozuldu.
beş saniyede falan.
Önüme çık.
Kanka vursana, sen konuşuyorsun ya. Sen konuşuyorsun sana. Kolsuz şerif.
Sen de.
Daha iyi kolum var. Valorant. Valorant hesabı ver. Hesabım ban yedi.
Chat'e büyük harfle K Y S yazdın değil mi?
Hayır. K S yazınca oğlum chatten ban yiyorsun. Anladın?
Bak bana bak bana. Diş doktoruna ağzımı gösteriyorum bak.
Ağzım yamultuyorum lan.
Adamın ayakları gü- güzelmiş. Ali bana bakın Ali. Ali bana bak. Şimdi boyumdan
Bana bana iki saniyeden fazla bakınca psikolojim bozulabilir. Neredesin?
Po Pil, Po ilk defa e, yeni sınıfa geçtim ve e, hiç kimseyi tanımıyorsun. Abi ayakkabın güzelmiş. O sırada kankan sınıfa gelir. Dur dur Freddy olacak. <laughs>
Evet. Arkadaşlar.
Bugün voice chat açmayı denedim, şey yapacaktım. Bangkok <laughs> Lucifer geldi yapacaktım.
Bugün
Kanka o kamera şeyini kapatabiliyorsun, şuradaki şeyi.
bugün
Sağdaki şeyi kapatabiliyorsun.
tamam tamam. Biliyorum biliyorum. Biliyorum, ben hepsini bakıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim.
Gelme gelme, bir el daha girelim öyle gel.
Ama ben buraya Murder Mystery videosu çekmeye mi geldim kardeşim? Aa, anlamıyorum ki ben. Aa. Arkadaşlar kı kızsanız size göre bir şey bu.
Oyunum bozulacak.
Yok biraz.
Evet arkadaşlar. Bugün videomuzun sonuna gelelim.
Ali videoda mısın? Bunu ben aa, videodaysan al, al bunu videoya. Anne gözüm kör oldu. Anne gözüm kör oldu.
Neredesin? La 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 la. Animatronik oldum.
Dur dur Ali, güneş geldi. Güneş geldi.
Değil. Var dedim.
Nerede kanka? Hangisi? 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 Trolleyek gel gel. Arkadaşlar bir anda troll videosuna döndü. Neyse bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.